Asil Türk milletinin namus ve şerefini, vatanın bütünlüğünü on dokuz yirmi üç nolu hudut direkleri arasında korumakla görevli bulunan Alican Karakolu Köprü Emniyet Nöbetçisiyim.
on beş yıl muhtarlık yaptım. Üç devre.
Bu yeni geldi. Bugün aldım. Size de nasipmiş. Bugün de size denk geldik.
Askeriye.
Mehmet Er Yılmaz, bin dokuz yüz kırk dokuz doğumlu, Domaniç Bağcılar Köyü'nde doğma. Mesleğim yirmi yaşından sonra yetmiş yaşına kadar şoförlük yaptım. Şoförlüğü bıraktım. Çocuklara devrettim. Kendimi avlularda vakit geçiriyorum. Askerlik hatırası olarak söyleyeyim mi? Asil Türk milletinin namus ve şerefini, vatanın bütünlüğünü on dokuz yirmi üç nolu hudut direkleri arasında korumakla görevli bulunan Alican Karakolu Köprü Emniyet Nöbetçisiyim. Gözüm düşmanda, kulağım komutanda, vatan ve millet uğruna seve seve can vermeye hazırım komutanım.
<laughs> Gördün ya.
Aa.
Süper vallahi.
Yok, gurbet yok, hepsi şoför. Birisi, birisi, ömür, birisi Ömre'ye gitti, Ömre'de.
Kamyonculuk ya. Gönder ya.
Ömre'deki oğluma selam söylüyorum buradan.
Tamam.
İnşallah duyar o da. Ali Er Yılmaz'a burada macurlardan selam yollayan Ömre'ye.
Mekke, tabii.
Tamam.
Ee, üç tanesi bir kişi.
Ben İsmail Güneş. Ee, bin dokuz yüz altmış üç doğumluyum. Muhacirler Köyü'nde doğduk, büyüdük. Ee, on on iki yıl kamyonculuk yaptık. Ondan sonra e, madenden emekli olduk. on beş yıl muhtarlık yaptık. Üç devre köyde. Yorulduk biraz, bıraktık. Köyümüz e, muhacirler. E, muhacirler olmasının sebebi köye ilk yerleşen aileler, aile beş kardeş muhacir olduğu için muhacirler. Eskiler su döndü de derlermiş. Suyun döndüğü için burada aşağı doğru dönüyor ya. E, su döndü de denirmiş. Yani köyün muhacirler olmasının sebebi isterse benden de görülüyorsa şu karşıdaki bina, evler, tepedeki e, ilk bu köye yerleşen yer, yerleşim yeri orası. bin dokuz yüzün başlarında. İşte ondan sonra e, göçer yörüklerden bir kısmı gelip geçerken göçerken öbür mahalleye bunlar konmuşlar. Bizim yanı başımızda da var. Bunlar da yörüktür. Ha, köyümüzde yalnız yörük macir öyle bir kavramımız olmadı hiçbir zaman için. Küçük, güzel, sakin. Ee, gençlik malum yok. Ama bizim gö- e, göçümüz daha çok Tavşan'da. Nakliyeci ağırlıklıdır bizim köyümüz. Belirli bir süre yetmişli yıllarda inşaat ustası çoktu. Binalar falan yapılıyordu. Sonra kamyonculuğa geçildi. Şu anda herhalde köyümüzde gene bir yirmi yakında tır ve tırcılık, kamyonculuk yapanlar var. Ee, genelde şu anda altmış yaş üzeri insanlar. Birkaç hayvan, tavuk. Yani köyde nasıl yaşanması gerekiyorsa o şekilde yaşamaya çalışıyoruz. Ee, bizi tanıyan, evet, bizi tanıyan, internetten, sosyal medyadan görüp iç, e, Türkiye içinde veya yurt dışında tanıyan herkese, tanımayan da herkese selamlar. Ee, oğlum var Murat Salihli'de, gelini var Merve. Kızım Tavşan'da, iki torunlar, onlar çocuk okutuyorlar. Biz eşimle beraber birkaç hayvanımız var. Ha, onlarla öyle iyi Allah'a şükür bakalım şöyle idare ediyoruz. Genelde bu depo yok zaten. Şuraya he, bu, burası biraderin evi zaten. Aşağısı da biraderlerin evi. Tanıdık tanımadık selamı herkese de işte.
Herkese selam.
Ya, tırımızın biri geçiyor köyden. <laughs> Kasası yok. Bu
Süleyman Karakoç. E, altmış üç yaşındayım. E, takriben kırk yıldır bu işi yapıyorum. Nakliyecilik. Şu anda kendi işimi yapıyorum. E, çiftçilik var. Nakliyecilik. Aynı zamanda nakliyecilik derken nakliyede kendi işimi yapıyorum. Ticareti yapıyorum. Kömür ticareti yapıyorum. Birkaç tane fabrikanın tedarikçisiyim. Köyümüz genelde e, nakliye esnafıdır. Kamyoncu esnafıdır. Çoğunluk bu şekilde. Tavşanlı'da ikamet ediyoruz genelde. Nasip olsa bu yeni geldi. Bugün aldım. Size de nasipmiş. Bugün de size denk geldik. Bu kadar. E, Domaniç'te bütün hemşehrilerime hep selam ve saygılarımı sunarım.
bilmiyorum. O da çekildi kenara galiba, sokulmuyor pek o da. O Bursa olduğuna zannediyoruz da o da motor olduğuna pişman pek.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz. İzliyorum şeyden. Ben izliyorum.
Tavşanlı.